Yine soldurmuşsun saksıdaki fesleğeni. Evde yoksun belli. Çiçeklere su bile vermiyorsun. Kaç gece bekledim pencerenin önünde. Ağustos ayında sıcaktan yanmıyor musun be kadın? Pencereyi de açmıyorsun. Geçen bakkalın çırağıyla iki ekmek yolladım sana. Seversin kızarmışından. Açık demlemişsindir şimdi çayını. Salatanı kesmişsindir ince ince. Hiç düşünüyor musun? Hiç doluyor mu gözlerin ben aklına gelince? Çanakkale'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Burada uzanıyordum az önce. Hadi dedim bir videoya başlayalım. Çünkü vize bitti. Bu artık son servis yani. İzmir'e gittiğimde yeni vize çıkana kadar bir yere gitmeyeceğim. Evde olurum büyük ihtimalle. Ya da böyle yurt içinde işte yükleme, boşaltma, sanayi işleriyle uğraşırız yine. Angara işlerle. Tam bir aydır dışarıdaydım. Yurt dışındaydım. Bu sabah saat 4-5 gibi falan girdim işte Türkiye'ye. İlk önce gördüğüm şey arkadaşlar, Türkiye'ye girdiğimizde bir tane Edirne'de cami var. Yani ilk girişte sınırda hemen o camiyi görüyoruz. Caminin hemen sonrasında bir tane benzin istasyonu geliyor. Orayı görüyoruz. Görmez olaydım ya. 21-22 lira benzin mazot olmuş arkadaşlar. Yani ben kendi arabama en son benzin aldığımda litresi 8-9 liraydı. Fazla kullanamıyoruz ki, araba yatıyor yani evde. 8-9 lira falandı ama az kalmıştı. Artık benzin almam lazım. Şimdi o arabanın deposu kaç paraya doluyor bilmiyorum yani. 50 litre mazot oluyor. 21 lira benzin. 1050 lira abi. 1050 liraya doluyor bir tane otomobilin deposu şu anda. 1050 TL. Ben geri gideceğim ya. Arayacağım şimdi patronu, bana dorse göndersinler abi. Şu karşıdan alayım ben dorseyi. Hiç İzmir'e bile geçmeyeyim yani. Direkt geri döneyim gideyim yani. Orada ben iyiymişim ya. Abi biliyorum şimdi bu benzin muhabbetiyle alakalı bazı yorumlar gelecek. Şimdi diyecekler ki benzin sadece Türkiye'de mi yükseliyor? Avrupa'da yükselmiyor mu? Ve bu yorum yapan insanlar hayatlarında bir kere bile Avrupa'ya gitmemiş insanlar olacaklar. Onu da biliyorum. Şimdi peşin peşin söyleyeyim. Yani ben gidiyorum işte yani. Bir gün içerisinde 3 tane farklı ülke görüyorum. 3 tane farklı petrol fiyatları görüyorum. Slovakya'ya ben ilk gittiğimde, yani Slovakya'dan ve Romanya'dan ben yakıt alıyorum genelde. Slovakya'ya örnek verelim. Slovakya'ya ben ilk gittiğimde bundan daha 6 ay önce arkadaşlar. 6 ay önce Slovakya'da mazotun litresi 1 lira 30 kuruştu. Yani 1 euro 30 kuruştu, 30 sentti. Şu anda orada da fiyat yükseldi, evet. 1 euro 50 sent oldu. 1 euro 54 sent oldu. Romanya'da da yine aynı şekilde 1.22, 1.23'ten 1.44, 1.45'lere çıktı. Türkiye'de 8-9 liraydı 6 ay önce mazot. 8 lira 9 liraydı. Şu anda 21 lira. Şimdi bana Avrupa'da da yükseliyor, tek Türkiye'de mi yükseliyor? Senin dünyadan haberin yok diye yorum yazacak arkadaşlara peşin peşin söylüyorum.
Rakamlar ortada. Türkiye'de yüzde kaç yükselmiş? Slovakya'da, Romanya'da, Almanya'da, İsviçre'de yüzde kaç yükselmiş? Bir kıyaslayın. Aradaki farkı bir görün önce. Problem şu arkadaşlar. Bizim sadece yani normal dünyadaki petrol artışlarına bağlı olarak işte savaştı, krizdi, pandemi vesaireydi. Onlara bağlı olarak petrol her yerde yükseliyor. Eyvallah. Ama bir yandan bizim paramızın değeri de düşüyor. Onlar da %10, 20, 30 yükseldiyse sende %100 yükseldi. %120 yükseldi. O ne olacak abi? Geçen yine bu muhabbetleri konuşuyoruz kapıda arkadaşlarla, şoför arkadaşlarla. Bir tanesi diyor ki sanki diyor Türkiye'de diyor 500 milyon varil petrol mü var diyor. Adamlar yurt dışına alıyorlar diyor. Türkiye Amerika mı, Arabistan mı, Irak mı, İran mı diyor. Petrolümüz yok ki bizim. Devlet diyor keyfi zam yapar mı diyor kafasına göre diyor. E kardeşim Slovakya şey mi peki, İran mı, Irak mı? Slovakya'da hadi Amerika'da var petrol. Slovakya'da var mı? Romanya'da var mı? Varsa da ne kadar var? Bizde de var ama yetmiyor yani tabii. Dışarıdan alıyoruz mecburen. Bilmiyorum yani bazı insanlarla uğraşmamak için bu konulara çok girmek istemiyorum ama sussan olmuyor, susmasan olmaz. Yani insan üzülüyor abi. Ben bir ay önce gittim buradan. Ben bir ay önce giderken 10 lira 11 liraydı. 8 liralardan 11 liralara çıktı. Ben gittim bir ay sonra geri geldim. 21-22 lira olmuş. Bu ne abi ya? Bu ne yani? Ben şimdi gideceğim. Kendi arabamın deposunu dolduracağım. Benzin almıyorum ben normalde. Çok kullanmıyorum. Hep 50 lira alıyorum ya hani. Alıyorum diyorlar yani. Ben de öyleydim. Hep 50 lira alıyordum çünkü yetiyordu bana. Ama artık <laughs> 50 lira da alamayacağım yani. Şimdi ben bir ay Türkiye'deyim. 15-20 gün Türkiye'deyim. O arabanın deposunu doldurmam lazım. 1000 lira benzin parası ya. Yazık günah ya. Bu insanlar, bu halk, bu ülke nasıl bu hale geldi abi? Hiç mi bir insan oturup düşünmez ya? Sonra bana siyaset yapıyorsun falan diye saçma sapan yorumlar yazıyorlar. Ben siyaset mi yapıyorum abi şimdi? Ben herhangi bir partiyi ağzıma alıyor muyum? O gitsin bu gelsin diyor muyum? Ben CHP'liyim, MHP'liyim, AKP'liyim diyor muyum? Parti söylüyor muyum? Meclisle alakalı ya da bu ülkenin yönetimiyle alakalı bazı şeylere burnumu sokuyor muyum? Bazı siyasileri eleştiriyor muyum? İsim veriyor muyum? Sen niye siyaset olarak algılıyorsun ki bunu? Ben bir Türk vatandaşı olarak Avrupa'yı görüyorum. Ülkeme geliyorum. Ya benim ülkem neden Avrupa gibi değil diye düşünüyorum. Şimdi o adam da bana diyor ki bak İran'a bak, Irak'a bak, Suriye'ye bak da haline şükret. Ya niye böyle düşünüyorsunuz abi ya? Niye böyle düşünüyorsunuz yani? Siz neden bir İsviçre değilsiniz? Neden bir Almanya? Neden bir Fransa değilsiniz? Kıçı kırık Slovakya ya. Neden bir Slovakya değilsiniz? Niye bunu düşünmüyorsunuz da gidip Afganistan'a, Irak'a, Afganistan bir oralara bak, bir şuralara bak bakalım yani.
Ya yemin ederim arkadaşlar şu yollar Avrupa'da benim diyen ülkelerde şu deniz, şu doğa, bu zeytinler, bu üzümler, bu elmalar, Karadeniz'deki çaylar Avrupa'nın birçok ülkesinde yok ya. Yok yani. Böyle bir ülkenin bu halde olmaması lazım. Ben siyaset yapmıyorum. Bunun sorumlusu siyaset değil, hükümet değil arkadaşlar. Bunun sorumlusu toplum. Bunun sorumlusu halk. Hiç kimseyi suçlamayın. Hiçbir partiyi, hiçbir iktidarı ya da hükümeti suçlamayın. Bakın ben eski dizileri severim izlemeyi. 4-5 bölüm izlerim bırakırım ama hep izlemem böyle. Geçenlerde Bizimkileri açtım izledim biraz. Dizi 89 senesinde çekilmiş. 1989'da. Yani ben daha doğmadan o dizi varmış. Yani emin olun bugün ne konuşuyorsak, nelerden şikayet ediyorsak 89 yılında da aynı şeyler konuşuluyor ve aynı şeylerden şikayet ediyorlardı. Dizinin içerisinde çok fazla eleştiri var böyle. Ve aynı şeyler yani. Demek ki o zaman sorun toplumda abi. Eşek olana semer vuran çok olur. Hiç kusura bakmayın yani. Her toplumda hak ettiği gibi yönetilir. Ben burada benzin neden pahalı deyince sen Avrupa'yı biliyor musun? Avrupa'ya git bak. Tek Türkiye'de mi yükseliyor? İşte bizde 500 milyon varil petrol mü var? Devlet ne yapsın? Diye her şeye eyvallah ede ede böyle hükümeti, başa gelen hükümeti ilahlaştıran, sanki o onun bir başıymış gibi davranan, yani ona hizmet etmeye çalışan bir toplum, cahil, kültürsüz bir kesim olduğu sürece tabii ki herkes böyle değil ama ülkenin çoğu böyle olduğu için de bu haldeyiz şu anda. Ya şu ülkenin bir haline bakın ya. Hiç üzülmüyor musunuz abi? Ben şunu merak ediyorum. Yani sizin derdiniz, tamam mı? Sizin derdiniz bu ülke değil. Sizin derdiniz sadece oy verdiğiniz insanlar orada kalsın, ülke yansın, yıkılsın. Umrunuzda değil ya. Sorsak milliyetçisin. Yerim senin gibi milliyetçi yani. Sinirleniyorum. Konuşmak istemiyorum bunları. Hakikaten bu insanla uğraşmamak için ama insan üzülüyor, sinirleniyor. Ya yollara gidiyoruz, yol muhabbet yapalım diye konuşuyorum yani. Bunlar benim kendi kişisel görüşlerim. Katılırsın, katılmazsın. Hani şurada olanlar başka bir ülkede olsa, hani toplum olarak gelişmiş, refah seviyesine ulaşmış, eğitimli insanların daha yoğun olduğu ülkelerde olsa, bak bakalım halk izin veriyor mu buna? Ya bu olmuyor, yapamıyor dersin, değiştirirsin, anladın mı? Hani ben eylem yapın, çıkın, onu yapın, isyan falan filan demiyorum yani. Sonuçta burası bir hukuk ülkesi yani hala. Hala yani. Nereye kadar devam eder bilmiyorum onun da. Ben bunları konuşuyorum. Bir tane adam bana yorum yazıyor. Diyor ki sen diyor Türkiye'nin düşmanlarını biliyor musun, tanıyor musun? Türkiye dört bir yanıyla düşmanlarıyla dolu. Bütün komşuları Türkiye'ye düşman. Bak şimdi bir kere neden herkes sana düşman? Bunu bir sorgulayacaksın önce. Demek ki sen bazı şeyleri yanlış yapıyorsun. İsviçre'nin tarihi boyunca düşman olmadı. İsviçre iki savaşa da girmedi.
Bir ülkenin düşmanının olmaması da iyidir diyorum. Adam diyor ki bir ülkenin düşmanı yoksa o ülkeden bir cacık olmaz, boş ülkedir diyor. İsviçre boş ülke mi? Hollanda boş ülke mi? Hadi Almanya'nın düşmanı var. Diyelim yani. Boş ülke mi yani bunlar? Ya bu kadar saçma sapan, bu kadar böyle kültürsüz, cahil insan nasıl yoğun olabilir yani bir nüfusun içerisinde? İşte yoğun olunca böyle oluyor yani. Abi siyasi görüş başkadır. Ben herkesin siyasi görüşüne benim saygım var. Ya ben bu partiye oy veriyorum çünkü bana daha yakın geliyor. Ben bu partiye oy veriyorum çünkü genel başkanım çok yakışıklı. Ben bu partiye oy veriyorum çünkü bu parti benim ideolojilerime uyuyor. Ya bunları anlarım ben, tamam mı? Bunlara eyvallah. Ama ben burada yakıt pahalı deyince senin Avrupa'dan haberin yok. Orada da pahalı diyen adam. Yani bizim ülkemizin çok düşmanı var diyen adam. Yani bunlara ben anlamıyorum, anladın mı? Hani bunlara ben kızıyorum yani. Yani aklın yok, fikrin var ya. Sonra ben bu adamın profiline girip bakıyorum. Adam nerede yaşıyor biliyor musun? Fransa'da. Ulan yavşak. Her tarafımız düşmanlarla çevrili. Bütün Avrupa Türkiye'ye düşman, Amerika Türkiye'ye düşman diyorsun. Kendin Fransa'da yaşıyorsun. Neden diyorum Fransa'da yaşıyorsun? O diyor benim bileceğim iş. Ben isteyerek gelmedim buraya diyor. Tamam. Seni silah zoruyla götürmüşler oraya belli ki. Gel o zaman. Burada işte ülke. Senden vize mi istiyorlar? Pasaport mu istiyorlar? Sen çok meraklıysan sen git Avrupa'da yaşa diyor bana. Lan ben çalışmak için Avrupa'ya yani mal götürmek için bile benim vizeye ihtiyacım var. Hadi deyince ben gidebiliyor muyum Avrupa'ya? Ama sen Türkiye'ye gelebilirsin. Gel yaşa. Ayrıca Fransa 2. Dünya Savaşı'nda özür dilerim. Fransa 1. Dünya Savaşı'nda bizim düşmanımız değil miydi? Bugün çok sevdiğiniz o Filistinlilerle, Araplarla beraber hani ağlıyorsunuz ya böyle. Onlar orada savaş var, şu var, bu var diye. Biz hani Ukrayna'da savaşa hayır deyince beni eleştiriyorlar. İşte Müslüman ülkelerde de oluyor, onlara ne bir şey demiyorsun diye. Ben onlara da kızıyorum. Ben savaşın her türlüsüne karşıyım. Ama oradaki savaşlar, Orta Doğu'daki savaşlar yeni yok arkadaşlar. Yıllardır var yani ve yıllardır çözülemiyor. Yani senin ülken ne yapıyor peki? Peki Müslümanlar ne yapıyor abi? Filistin'de Müslümanları katlediyorlar. Gazze'de katlediyorlar. Ürdün'de katlediyorlar. Müslüman ülkeler ne yapıyor ya? Suudi Arabistan ne yapıyor abi? Türkiye ne yapıyor? One minute'la olmuyor bu işler. Bunların ne yaptığını bana çıkın bir söyleyin önce. Sonra Mert bu savaşları eleştirmiyor, Ukrayna Savaşı'na hayır diyor diye beni eleştirin. Adam Ukrayna Savaşı'nı eleştiriyorum diye buradakileri diyor eleştirmiyorsun, oradakileri eleştiriyorsun diyor bana. Bak işte. Senin bugün beni eleştirdiğin konu yani Filistin'de insanlar ölüyor, sen bunu paylaşmadın bile bir kere dediğin Filistinliler bu Fransızlarla beraber bir olup Trablusgarp'ta Osmanlı ordusunun arkasından vurdu. Tarih biliyor musunuz siz? Araştırıp bakıyor musunuz hiç bunlara? Hiç okuyor musunuz ya bir şey elinize alıp da? Gazetelerin spor sayfaları haricinde.
Kaç bin tane askerimiz Trablusgarp'tan geri çekilirken, üstelik hani hücum halinde değil, artık topraklardan vazgeçmiş, bırakmışlar toprakları. Savaşı kazanamayacaklarını anlıyorlar. Türkiye'ye doğru yani Hatay'a doğru Trablusgarp'tan, o Arap Yarımadası'ndan geri çekilmeye başlıyorlar. O zaman Suudi Arabistan, Filistinli, Irak, Suriyeli Araplar İngilizlerle bir olup Osmanlı ordusunun arkasından vuruyor. Binlerce askerimiz şehit düştü orada. Ve Fransa 1. Dünya Savaşı'nda bizim düşmanlarımızdan biriydi. O zaman sen neden Fransa'da yaşıyorsun şu anda gidip? Ben en azından kendi ülkemde yaşıyorum. Çalışıyorum, kendi ülkeme hizmet ediyorum. Vergimi kendi ülkeme ödüyorum. Araba aldım, 70-80 bin liradan fazla vergi ödedim. Aldığım her bir litre yakıtta 5-6 lira vergi ödüyorum. Çalışıyorum burada, her ay maaşımdan kesiliyor vergiler. Sen ne yapıyorsun Fransa'da? Gel ülkene hizmet et, gel buraya vergi öde. Gel sen ülken için çalış. Bizim kaç tane düşmanımız var. Bütün Avrupa bize düşman diyor. Gidiyor Avrupa'da yaşıyor. Bir de konuşuyor. Bak böyle adamlar bana yazmasın abi. Ben böyle bir insanım. Tamam, ben dobrayım. Ne düşündüğümü, fikrimi, her şeyimi söylerim. Siyaset miyaset karıştırmayın. Ben siyasetten bilmem, anlamam arkadaşlar. Benim bir ideolojik görüşüm vardır. Bu ideolojik görüşe en yakın parti hangisi ona oyumu veririm. Bu partiler değişir. Her zaman aynı partiye oy vermem. Genel başkanı saçma sapan bir adamdır. Vermem mesela ben ona oy. Hani her ne kadar parti benim görüşüme uysa da ben %100 su katılmamış bir Atatürkçüyüm. Bakın bunu söylemekten nasıl çekinmiyorsam AK Partiliysem AK Partiliyim, CHP'liysem CHP'liyim demekten çekinmem. Senden mi korkacağım ya? Adam bir de bana yazıyor, senin diyor görüşün belli diyor. Korkuyorsun söyleme diyor. Adama bak. Sen kimsin lan, ben senden korkacağım? Ben bunları bir ara çok sık dile getirdim. Çünkü bu tür adamlardan ben arınmak istiyorum. Şimdi kanal giderek daha fazla izlenilmeye başladı. 15-16 bin takipçi oldu. Yine her kafadan bir ses çıkmaya başladı. Abi böyle adamlar beni takip etmesin ya. Benim takipçiye ihtiyacım yok. İzlenmeye ihtiyacım yok. Zorlarına gidiyor bir de. Ha beni sevenler var. Gerçekten beni sevdiği için hani bu konulara deşme. Bize dokunuyor. Yani biz biraz alınıyor, üzerimize alınıyoruz. Seni de seviyoruz ama falan diye yazanlar. Onlara eyvallah. Canım feda. Ama kardeşiniz böyle abi, yapacak bir şey yok yani. Beni seviyorsanız böyle sevin, böyle izleyin. Zaten bizim siyaset kanalı değil ki ben burada siyaset yapayım. Ekonomi kanalı değil ki ben sürekli her gün ekonomi konuşayım. Ara sıra laf açılıyor, konuşuyoruz işte yani. Hani muhabbet eşliğinde. Bunlar da benim fikirlerim. Saygı duymalısın yani. Ülke olmuş vergi cenneti. Bir tane araba aldım. Araba ben aldığımda 17.000 euroya aldım burada. O zaman aldığım zaman. Araba Türkiye'de üretiliyor. Bursa'da üretiliyor. Almanya'da 12.500, 12.000, 13.000 euroya satılıyor arabaya. Aynı arabaya. Türkiye'de üretilen bir araba bu araba. Sonra diyorlar ki vergi olmasa devlet nasıl kalkınacak, hükümet nasıl kalkınacak? Yani bir devletin, bir hükümetin kalkınmasının için sadece vergiye ihtiyacı olduğunu düşünen bir kesim var arkadaşlar aranızda. Yapmayın ya. Bir ülke vergiyle kalkınamaz, vergiyle dönemez. Bir ülkenin kalkınması için sanayi, ticaret, eğitim, teknoloji, denizcilik, tarım, üretim.
Bunlar da artık üst düzey bir hale gelmen lazım ki sen kalkınabilesin. Yani sen bunları üretip Avrupa pazarına satıyor, sunuyor olman lazım. Ve bunun karşılığında da Avrupa'dan daha az ithalat yapıyor olman lazım. Şimdi diyorlar ki Türkiye'den habire tırlar gidiyor, sen götürüyorsun. Ben götürüyorum da ben dolu gidiyorum, dolu geliyorum arkadaş. Türkiye'den gidenlerden çok Türkiye'den alınan daha fazla. Yani Türkiye'de bir ihraç ediyorsa iki ithalat yapıyor, üç ithalat yapıyor. Her şey dışarıya bağımlıyız yani birçok şeyde, birçok konuda. Benim son zamanlarda takdir ettiğim bir şey askeri teknolojide yerli ve milli sanayiye dönüldü. Hani askeri sanayide, özellikle savunma sanayinde. Yani bu gerçekten son 10 yılda yapılmış, atılan en iyi adımlar olarak bunları görüyorum ben. Yani ona eyvallah. Zaten iyiye iyi, kötüye kötü demesini de ben bilirim yani. Öyle körü körüne hiçbir şey eleştirmem ya da körü körüne hiçbir şey savunmam. Futbol takımı tutar gibi siyasi parti tutulmaz arkadaşlar. Bazı insanların bu huyundan vazgeçmesi lazım. Yani benim kendi arkadaşlarımda da var. Ben burada sizi arkadaşım olarak görüyorum. Artık bir samimiyet kurduk. Aramızda bir samimiyet var. Yeni izleyenlere belki antipatik gelebilirim şu anda ama benim eski videolarımı izleyenler bu konuşmamdan dolayı irite olmazlar yani. Tanıyorlar çünkü beni artık az çok. Yani siz de bir arkadaşımsınız. Ben sizle şu an sohbet ediyorum yani. Öyle düşünelim bunu. Tıpkı şu an sizle sohbet ettiğim gibi şoför arkadaşlarla ya da kendi arkadaşlarımla da konuştuğumuz oluyor. Yani adam kalkıyor bana bunu söylüyor. Vergi olmasa nasıl olacak? Devlet nasıl geçinecek? Avrupa'da vergi yok mu? Avrupa'da daha çok vergi var diyorlar. Evet, bazı Avrupa ülkelerinde var. Amerika'da da var fazla vergi ama onlar ödeyebilir arkadaşlar. Onlar para kazanıyorlar çünkü. Onların paraları sürekli değer kaybetmiyor. Onların ödediği vergiler kazandıkları paraların yanında hiçbir şey. Hiçbir şey yani. Şimdi bir de bunu yazanlar Avrupa'da yaşayan gurbetçiler oluyor bir de bazen. Onlara daha çok ayar oluyorum. Abi onu bana yazmayın, tamam mı? Onu bana yazarsanız benim size söyleyeceğim tek bir şey var. O zaman gelin buyurun, ülke burada. Burada yaşayın. Onu söylerim sana. Ondan sonra bana dersin ki sana mı soracağım nerede yaşayacağımı? Onu da anlıyorum yani. Nereden girdik yine bu konulara ya? Kendi kendimi sinir ettim durduğum oturduğum yerde. Galiba yarın ödeyeceğim <laughs> 1000 lira benzin parası canımı sıktı herhalde arkadaşlar. Nereye gidiyorsun? Şimdi benim de yakıtım bitmek üzere. Birazdan araba kalacak yolda yani. Şuradan hemen Opet'e girelim. Yakıt alalım. Bakalım kaç litre yakıt alacağız? Kaç para ödeyeceğiz? Aldığımız yakıtla kaç kilometre yapabileceğiz? Bunları hesaplayalım, size söyleyelim. Bu konuyu değiştirelim. Yani bir şey değil, ben kendim geriliyorum yani konuşurken. Hadi bakalım.
Aha. Adamların tabelaları yetmemiş abi, tabelaları. 1 lira 38 kuruş yazıyor bak motorun. Vallahi tabela yetmemiş 20'yi yazmaya. Fiyatları yazmaya 20 liraya tabelası yetmemiş adamın yani. Şuraya bak, 150 litre olmuş 3300 lira. Bu böyle gitmez kardeşim, bu böyle gitmez. Yakıt doluyor şu anda. 11.000 liralık yakıt alacağız arkadaşlar. 500 küsür litre gelecek. O da beni buradan, şu an ben Çanakkale'deyim. Buradan beni İzmir'e götürecek ve İzmir'den geri Kapıkule'ye kadar getirecek. 11.000 liralık yakıt. Yani olayın, tehlikenin farkında mısınız arkadaşlar? Yani her şeyi bir kenara bırakın. Şimdi siyaset mi? Geçin şimdi siyaset. Ben siyaset yapmıyorum bir kere. Bunu bir anlayın önce. Ben endişeliyim. Ben arkadaşlarımın, Türk toplumunun, kendi hayatımın, ailemin, tanıdıklarımın, eşimin, dostumun sürdürülebilir bir şekilde bu ülkede yaşamaya devam etmelerinden endişeliyim. Çünkü her gün giderek zorlaşıyor her şey. Nakliye fiyatları artacak bu yakıt zammından sonra. Birçok zaten yurt içi çalışan şoför şu an Türkiye'de yurt içi şoför zor yani. İstenilen maaşları ödemiyorlar patronlar. Her şeye zam geldi. Şoför de zam istiyor. O onu veremiyor. Ben paramı alamıyorum diyor. İnsanlar sözleşme yapıyorlar arkadaşlar. Yani tamam yakıta zam gelsin. İki yolu vardır bunun. İki ucu da boklu değnektir bunun yani. Yakıta zam geldiği zaman nakliye fiyatını yükseltirsin. Nakliye fiyatı yükseldiği zaman piyasaya arz edilen malların her şeyin fiyatı yükselir. Bu zaten kötü. İkincisi nakliye firmalarının zarar etmesi sonuçlanıyor. Yani şöyle zarar ediliyor. Adamın bir sözleşmesi var. İşte 3 aylık, 5 aylık, 6 aylık, 50 arabalık ya da 100 arabalık bir sözleşme yapmış. Bu sözleşmelerde genelde şöyle maddeler olmaz yani. Yakıta zam gelirse bu kadar artar, şu kadar iner. Olmaz abi. Sabit bir fiyattan İstanbul-İzmir arası yükü alırsın. 50 arabalık anlaşma yaparsın. Yakıta zam geldikçe o sana girer. Şu anda bu şirketler, bu nakliye firmaları sözleşmeyi iptal edemiyorlar. İptal ederse cezası var. Mecbur olarak zararına gidiyor geliyor. Büyük firmalar bundan olumsuz etkilenmezler ama küçük firmalar, işte esnaf, bir tane arabası olan, iki tane arabası kamyon olan adam bir ev parası vermiş, borç harç zar zor bir tane kamyon almış, tır almış kendine. Bırak o arabanın taksitlerini, kredilerini ödemeyi, evini bile geçindiremeyecek hale geldi insanlar ya. Ya biraz gözünüzü açın artık yani. Ben burada bunu konuşuyorum da ben siyaset yapmıyorum abi. Siyaset yapıyorsun muhabbetini geçin yani. Mazot artarsa artsın. Benim arabam yok ki. Arabası olanlar düşünsün diye paylaşım yapanlar var ya. Yani şimdi bu insanlara ben zaten laf anlatamam. Bu kafada olanlar bana bir şey yazmasınlar. Bir şey konuşmayalım onlarla. Gerçekten fikirlerine saygı duydum. Saygıdeğer insanlar var.
Konuşuyorum onlarla her türlü, bak siyasi görüş ne olursa olsun ben tekrar tekrar söylüyorum, benim herhangi bir siyasi görüşüm yok. Ama siyasi görüşü olanın siyasi görüşüne saygı duyarım. Dinine saygı duyarım. İster Hristiyan, ister Yahudi olsun, ister Alman, ister İngiliz, ister Ermeni, ister Yunan olsun, ister Azeri olsun. Herkes benim gözümde aynıdır. Benim gözümde sadece iyi insan, kötü insan vardır. Beni ilgilendiren tek şey bu. Ben senin ne yediğine, ne içtiğine, hangi partiye oy verdiğine, hangi dine inandığına, bana ne abi ya? İnandığın dinden sen sorumlusun. Verdiğin partiden sen sorumlusun. Kurun yanında yaş dayanıyor gerçi. Yanlış oy kullandığın için o da ayrı bir mesele de. Ama sonuçta senin bir oy hakkın var. İstediğin yere verirsin. Bana ne yani? Bir tane dine inanacaksın. İstediğine inan. Veya hiçbirine inanma. Bana ne? Bir önceki videoda yaptığım domuz eti muhabbeti. Yiyorsun, yemiyorsun. Bana ne? İster ye, ister yeme. İster git taş ye, fare ye, kedi ye, köpek ye yani. Onu yiyenler de var Çin'de. Bana ne? Benim sonuç olarak yani günün sonunda baktığım şey bir insanın kafasının çalışıp çalışmadığı, bunun yanında da iyi niyetli mi kötü niyetli mi bir insan, ben buna bakarım yani. Sen de buna bakacaksın. Ekonomi neden kötüye gidiyor? Mazot neden bu kadar pahalı? Elektrik, doğalgaz niye bu kadar zamlı? Bana 1000 TL elektrik faturası geldi geçen ay. Neden her şeye bu kadar çok vergi ödüyoruz? Neden daha rahat, daha özgür yaşayamıyoruz? Bir Avrupalı gelip benim ülkemde tatil yapıyor. Ya forkliftçiyle konuşuyorum Polonya'da. Forkliftçi adam ya. Yani küçümsemek için söylemiyorum. Zor bir iştir. Herkes yapamaz. Ama geliri bellidir yani. Türkiye'de bir forkliftçi kaç para alıyor abi yani? Yani bir avukat, doktor işte ya da bir tüccar, mühendis ya da bir müteahhit ya da bir galerici, kuyumcudan bahsetmiyorum yani. Normal maaşla çalışan, her ay sabit gelir olan, yani sabit gelir olan bir iştir forkliftçilik. Adam Antalya'ya, Side'ye ben tatile geldim. Manavgat'a her sene diyor ben tatile geliyorum Antalya'ya diyor. Polonyalı adam. Türkiye'deki bir forkliftçi gitsin hadi bakalım. Polonya tatile gidebiliyor mu? Gidemiyorsun. Niye? Çünkü gelirin yetersiz. Az kazanıyorsun. Paran değersiz. Ya ben bunları konuşuyorum. Bunları söylüyorum diye siyaset yapıyor oluyorum. Bak. Olmaz. Böyle olmaz. Şimdi biraz, ya biraz değil, ben bayağı şu an yani yüzeysel konuşuyorum. Videonun başından beri hep konuştuğum şeyler yüzeysel böyle. Ben bu işlerin detayına inersem hani otururum buraya. Yani yüzeysel konuşuyorum, anlatırım. Çok daha detayına girerim bu işlerin ama bizim işimiz bu değil yani. Ben şuna hak veriyorum aslında. Birçok insan hani bunları zaten biliyor.
Ve tekrar bunları duymak, dinlemek istemiyorum arkadaşlar. Tır videosu olan, yani içeriği, ana içerikleri tır videosu olan bir kanalda zaten akşama kadar duyduğu, konuşulan ve bildiği şeyleri dinlemek istemiyor. Bilmediği şeyleri görmek istiyor, bilmediği şeyleri dinlemek istiyor. Ama başta söylediğim gibi biz arkadaşız, sohbet ediyoruz. Ben bu konuda biraz dertliyim yani. Şimdi bana bir sürü yorum gelecek. Belki takipçi kaybedeceğim. Problem değil. Zaten beni takip etmesinler öyle insanlar. Bana provokatör diyen bile olacak yani. Bunu daha önce dediler çünkü. Neden hayat bu kadar pahalı? Neden ekonomi kötüye gidiyor? Neden tarım, sanayi, üretimimiz düşük? Neden eğitime önem verilmiyor? Neden denizciliğe önem verilmiyor dedim diye ben provokatörsem ben provokatörüm arkadaş. Ben kabul ediyorum, eyvallah. Ben koyun gibi yaşamayı, önüme atılan yemi yiyip susmayı, melemeyi reddettiğim için tamam ben provokatörüm, kabul ediyorum. Ama sen nesin? Dön bir kendine sor. Ben neyim? Bu adam provokatör de hadi ben neyim diye bir sor. Arkadaşlar kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Kafanızı şişirdim. Sizinle ilgisi olmayan, sizi alakadar etmeyen konular hakkında konuştuk. Ama yapacak bir şey yok. Yani ülkeye girdim, gördüm, canım sıkıldı. Zaten biliyordum yani, hani oradayken bilmiyor muydun? Buraya gelince gördüğünde mi şaşırdın diyeceksin. Hayır, biliyordum ama oradan bilmesi başka, buraya gelip görmesi başka yani. Ya inanın yani dedim yani şu yollar, şu deniz, şu balıklar, işte bu tarım, bu kadar arazi, bu kadar güzel bir iklim, coğrafya yok ya, Avrupa'nın hiçbir ülkesinde yok arkadaşlar. En azından benim şimdiye kadar gittiğim ülkelerde yok yani. Böyle olmamamız lazım ya. Bizim çok daha iyi olmamız lazım. Bizim Bulgaristan'dan daha iyi olmamız lazım abi ekonomik açıdan. Bizim Slovakya'dan, Romanya'dan daha iyi olmamız lazım ekonomik açıdan. Daha bundan 10 yıl önce Romenler, Slovaklar, işte Bulgarlar Türkiye'ye geliyorlardı çalışmaya. Şimdi biz gidiyoruz oralara çalışmaya. Adamların paraları bizi geçti. Taksiyle geliyorlar buraya Bulgarlar. Plovdiv'den oradan buradan, yani Türk sınırına yakın yaşayanlar. Dolduruyorlar arabaları, götürüyorlar geri ülkelerine. Önceden tam tersiydi. Ya bir Bulgar kadar değil mi ya Türkiye? Bir Bosna Hersek kadar değil mi? Bosna Hersek parçalanmış bir ülke ya. Parçalanmış yani 3 tane ülke tarafından yönetilen bir ülke. Bir Bosna Hersek kadar olamıyor mu ya bizim ekonomimiz? Demek ki problem halkta abi. Dönüp dolaşıp aynı yere çıkıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Artık daha fazla bu videoyu uzatmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video böyle olmayacak, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.